Bir anda kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Alper. Bugün GTA 5'in ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar.
Get down there! Everybody pays attention, no one gets hurt.
Bildiğiniz gibi GTA 5'e yeni bir güncelleme geldi ve ben de GTA 5 serisine tekrardan sıfırdan başlama kararı aldım.
Go! Get worse than hurt!
Bu kanalda daha önce hiç başlamamıştık.
Find me!
Kendim GTA 5'i oynamıştım. Ve şu an tekrardan hazır gelen güncellemeyle oyunumuza, serimize başlıyoruz.
Shut the fuck up! Come on! In the back! Come on!
Hemen şöyle bir kaydımı ufaktan bir kontrol edeyim. Evet, kaydım da var.
Hands behind your back.
Devam edebiliriz.
Come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it.
Evet.
I'll do it.
Hadi bakalım.
Oh, God.
Get in there!
Umarım izlerken keyif alırsınız.
Sit tight! I'll handle the plastic.
Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Don't blow yourself up. Pay attention. M, get these assholes in the closet!
Hadi bakalım odaya arkadaşlar, hadi odaya. Hadi arkadaşlar, hadi.
In the back! Come on!
What's he doing?
Hadi.
Hurry!
He's gonna kill us in here. Leave us alone. We didn't do shit to you.
Hadi çocuklar, haydi çocuklar, haydi. Devam ediyoruz.
All set! Phone it in! I'm making the call.
Telefonu çıkar dedi. Çıkarayım. Patlattım. Burası sanki böyle değildi. Böyle miydi? Önceden de böyle mi başlıyordu? Tam emin değilim. Yorumlarda belirtirseniz böyle mi başlıyordu? Değiştim burası. Çok emin değilim. Koşuyoruz abi.
Slow and steady, T. Slow and steady. Oh, there it is.
Oyunun sesi bir tık fazla açık gibi hissediyorum bu arada ama umarım benim sesimi bastırmıyordur.
Oh, there's enough
Şöyle birazcık kısacağım. Tamam.
here for us all to enjoy.
Eğer benim sesimi çok bastırırsa bu bölümlük böyle idare edeceksiniz.
Depends on how you look at it.
Yapacak bir şey yok. Bir dahaki bölümü ayarlamaya çalışırım. Ya da video editlerken muhtemelen şey yapmış olurum ben.
Me!
Sesi biraz düzenlemiş olurum. Burada rehin alınıyorduk. Aynen öyle. Yüzümüz açığa çıkıyor.
Your face, I remember 1,000 things every day.
Şimdi karakter değiştirip polisi vuracağız.
I better make sure this is one of them.
Güvenlik görevlisini.
I've seen his eyes.
Hop.
Crazy.
Zınk. Hadi bakalım. Kurtardım seni.
You didn't have to do that.
Devam, devam, devam.
Let's get going. There'll be time for grieving later.
Hadi kalk, hadi kalk. Michael iyisin. Hadi.
You got that right. Come on.
Cover alıyoruz burada.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Patlat bakalım.
Fuck, fuck, fuck! Oh, fuck, you hear that? Silence.
Koş.
Fuck the cops. T, hit the shutter switch. Who snitched? They answered the wrong call. I ain't laying down for them. What the fuck is this? Get out of the way! Move! Move! Move!
Come on, guys!
Oyunun sesi biraz fazla açık geliyor şu an bana ama.
Blame the pricks who called you out here! We bring it to them! We got a window. Let's go.
Can't be many more cops in this town.
Bring 'em! This is fucked, man. Thing is blown.
I got my share. It's still wide open.
Car's up here. Let's go.
Move, come on!
The kid might have failed. This wasn't in the job description.
Koşun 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 beyler, hadi beyler, hadi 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 beyler.
Get out of the way or suffer the consequence.
Let's move. Come on.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, atlayın arabaya hadi.
Jeez, what took you so long?
Shut the fuck up!
Neden bu kadar uzun sürdü mü? Kardeşim içeride nelerle savaştık, senin haberin var mı? Sen burada arabada sıcacık bekliyorsun.
Did you see that?
Yeah, you're a real stout.
Neyse sinirlenmeyeceğiz. <coughs> Peşimize polisler.
Fuck, how'd that happen? Go, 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 go! Jeez, I think they're gonna... Oh, fuck!
Local yokel spotted.
Ah, guy's a dick.
Fuck you! Fuck you!
Sinematiklerde konuşmuyorum ki olayın iyice keyfini çıkarıp izleyin diye. Araba bizde kontrolü.
We move quick, we can beat the train.
We're getting there.
Cops! Coming our way!
Be cool. They ain't made this car yet.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Go right. Beat the train, man.
Ve o meşhur tren sahnesi.
Jesus!
You guys all right?
Fuck.
İyiyiz iyiyiz.
Come on.
İnin ve koşmaya başlayın.
The car, all right? We can go this way to the chopper.
No, hey, stick to the plan.
What?
Stick to the fucking plan. Come on.
Where the fuck's the chopper? Fuck. I'm gonna check around back.
Ah, the fucking fence! Someone must have fucking talked!
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here. I'm hit. Oh, Jesus. T, you gotta get out of here.
I'm gonna leave you, Mikey!
Go. God, I'm not gonna make it. I'm fucking gonna bleed out.
Ne oldu lan burada?
No! Motherfucker!
Kill me, you prick!
Polisler geliyor. Habire polis geliyor. Habire polis geliyor.
Hey, you, hey! Where's the chopper? I don't know what you're talking about! Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back! Go! Go!
Michael
Evet.
was not always a good husband, not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves.
Uzaktan burada izliyorduk sanki.
So perhaps we should not judge. We are born of sin and we die in sin. And in this, Michael was like anybody else. Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend.
Ve işte GTA 5. Buraya kadar izleyenler aşağıya bir like yorum atarsa çok sevinirim. Destek için. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yani atmasanız da olur.
Your son, James. He's a good kid.
Kendiniz bilirsiniz. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın ama yani.
Good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Let it all out.
I think I just did.
Oh, well, I think that's all we have time for. The same time next week?
I guess. Oh, I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Bu arada arkadaşlar bayağıdır kanala video gelmiyordu.
Well, a sense of overriding futility is a vital part.
Şaşırmış <laughs> olabilirsiniz şimdi GTA 5 videosunu görünce.
Embrace it.
Ya, bu aralar biraz üniversite falan bir yoğunluk var.
Whatever you say.
Çok video çekemiyorum çok fazla. Ama elimden geldiğince GTA 5 serisine devam etmeye çalışacağım. Sizin de tabii desteklerinizle. Hem bu yeni bir grafik güncellemesi, yani genel olarak 90 GB'lık, 95 GB'lık bir güncelleme geldi GTA'ya. Hem hazır bir güncelleme gelmişken sıfırdan bir başlayalım dedim. GTA'yı daha önce hiç bitirmemiştim. Oynamıştım ama bitirmemiştim. Böyle bir sıfırdan finale kadar umarım bitirebiliriz. Hala video çekeriz. Sıkılmayız. Ya da YouTube'u bırak, hani video çekmeyi <laughs> bırakmam bilmiyorum. Sağım solum pek belli olmuyor benim. İşlerden güçlerden okuldan. Ama elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Bu sinematiğe geçebiliyor muyuz acaba? Bakayım bakayım. Geçebiliyormuşuz.
Come on.
Hadi geçelim, sinematiğe geçtik. Araba mı çalacağız? Ne yapacağız?
Damn, this nigga must got the baby.
Ben kırmızı yazacağım abi.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Dur şunu açacağım.
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Radyoyu kapattım. Tamam Lamar'cığım, ben seni yakalarım. Sen merak etme.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Uh-huh. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck.
Sıkıntı yok. Buna gerek bile yok.
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good.
Come on, Frank.
Whatever you say.
You little dick niggas do like them little cars.
Shit, I heard the talk, homie. You big everywhere except where it counts.
Fool, knock it off. How about we let Tanisha decide that?
She definitely ain't dumb enough to fuck with your ass.
Remember, this is your Terrian's car.
Hey, I come at you from the shoulders, homie.
Bu arabaya yansıyan ışıklar
Let's show these movie people how we roll.
güzel olmuş yani. Parlamaları hissedebiliyorsunuzdur umarım.
Hey, look out for yourself, dog.
Hasar almadan şöyle geçelim.
Oh, we filming shit here, huh?
Ya abicim
Down this dirty motherfucker.
hasar almıyorum diyorum.
Fine.
This meant to be your shit.
Arabaya insan çarptı.
Please, homie.
Hadi Lamar hadi, çok yavaşsın, hadi oğlum.
Left here.
What, I hear you.
Keep up, homie.
Hey, screw you too, homie.
Nazar boncuğu olsun o da.
Oh!
Lamar'ın üstüne iniyorduk ha.
To the left, to the left.
Okay.
Hey, dog, we be doing Simeon a disservice if we ain't test these rides out.
He ain't even gonna know if they good if we don't push him to the brink.
Ya gerçekten bu şehirdeki NPC'ler var ya, beni benden alıyor ya.
<laughs> You feel me? Keep busting, low.
Yeah.
We going left into this parking lot.
Yeah, that's cool.
I'm schooling your ass, boy.
If you want to choke the thing,
Nereye götürüyorsun bizi? Lamar nerelere götürüyorsun? Bu arada araba sürüşüme kaç puan verdiniz arkadaşlar?
We buzzing in your depository, motherfucker.
that super bank, motherfucker, you an idiot.
Güzel.
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Reis arabayı çizmedim.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit. Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
Polislerden. Oo bir dakika memur bey. Memur bey bir saniye. Memur bey bir saniye.
The fuck? You hit my rock.
Ya bir dakika <laughs> ne oldu? Bir dakika. O kadar kaza yapmam iyi değil, bir dakika. Hemen çözeceğim durumu. Hemen çözeceğim. Hemen polislerden de kurtulacağım hızlı bir şekilde. Ne alaka fail ya? Polislerden kaçtım ya işte. Daha nasıl kurtulacağım polislerden? Tamam.
This don't make no fucking sense.
Lan nasıl kaçayım? Polislerden kaçtım ya ben. Ama oraya gidecektik. Yanlış hatırlamıyorsam ben oraya gideyim diye kolaylık olsun dedim ama tam o uzaklaşalım bölgeden. Sıkıntı yok.
Hey, look out for fools like me.
Yine yakalandık. Burada bulamazlar artık diye düşünüyorum bizi ya. O kadar da değildir herhalde. Burada da buluyorsa helal olsun yani. Hah. Tamam. Şimdi oldu.
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like you.
Geldik işte oğlum.
And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. You're disgusting. This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? What you calling a nigga?
No, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist.
Sese bak, konuşmaya bak, diksiyona bak, şiveye bak adam.
I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait a second.
Geçemiyoruz mu sahneyi? Geçebiliyor muyuz?
So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel and show me.
Arabamıza binelim.
How about we fall through, homie?
<clears throat>
Listen to this next track.
Gel hadi gel. Şuradan müziği kapatabiliyor muyum? Tamam, müzik çalmasın.
This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas I
Franklin'in evine de gidelim.
Who you trying to impress?
Your auntie Denise.
With all that ass, nigga, she got ass.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
Nah, she's sexy.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Şuradan bir yanlama. Hoppa.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Bir daha şöyle. Şöyle el freni geri geri park edelim.
Man, shit, it's good to be home.
Abicim bir dakika, evime park edeceğim arabamı. Bir saniye. Hop. Tamam, geldik.
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call you.
Evet arkadaşlar.
Why you got to make all that racket?
Bir bakayım videomuz kaç dakika olmuş. Hemen hemen 20 dakika olmuş. Şöyle bir evimizi bir turlayalım bakalım ya. Evimizde bir şeyler var mı?
At the same time, like a woman, Lady Happiness.
Selam.
We made the problems
Nasılsın, iyi misin?
I'ma have a gentleman calling later.
together, which is why
Evet.
So make yourself scarce.
Sana katılıyorum.
mistakes we made together.
Şöyle evimiz. Bakayım burada kim varmış. Bunlar kim? Tanımıyorum.
Holding on to the dream
Geyiklerimiz. Şöyle evimiz. Şuradan hop sağlık kullanmıyoruz ama. Buzdolabı. Burası depomuz gibi bir yer. Bura muhtemelen bizim ablanın odası. Şurası banyo olmalı. Aynen öyle. Elimizi falan yıkayabiliyor muyuz?
created our nation.
Ay, şu yakışıklılığa bakar mısın ya?
Are you cooking for me tonight, boy?
Burada bizim oda.
Forgotten what America wants.
Kıyafet
Hunk of overpriced shit that goes fast.
var mı hiç şapkam?
About it.
Şapkam varmış.
We stand.
Kıyafetlerim
Where we fall.
yoktur da ceketim var mı? Pantolonum beyaz olsun. Ayakkabılarım böyle olsun. Şort giyelim ya. Şöyle. Bir de tişört giyelim. Siyah tişört giyelim. Aa, böyle beyaz atlet daha iyi aslında. Hoodie de mantıklı yok. Beyaz atlet takılalım öyle. Şapkamız da şöyle şapkamız olsun. Tamam. Franklin'imiz böyle olsun. Arka kapıya bir bakayım. Arka kapıda bir şey var mı? Çıkabiliyor muyum arkadan? Çıkamıyorum. Tamam. Tatlım ben çıkıyorum. Görüşürüz.
LRB killed.
Şöyle aman. Şöyle birazcık şehirde turlayalım. Hemen göreve gitmeyelim. Ben bu arabayı böyle koymadım yalnız. Ondan sonra şey yaparız. Görevlere bir dahaki bölüm devam ederiz. Birazcık şehirde gazlayalım. Şu kapıyı kapatır mısın? Bir berbere falan gidelim hatta. Simeon arıyor. Şu an arama, işim var. Bir dakika şu mahalle berberine gideyim Hüsamettin abi hızlı bir şekilde. Oyunun sesleri bir dakika. Settings. Şunu birazcık kısayım. Mahalle berberime bir gitmek istiyorum ben. Mahalle berberimde bir saçlarımı yap. Araba. Ya bir dur kardeşim, berbere gideceğim. Beni arayıp duruyorsun.
Man, that's dumb luck right there.
Şöyle. Polis. Ne olmuş orada? Trafik birbirine girmiş. Şunu şöyle park edelim. Abla dur bir dakika ya.
Apologize,
Ya gençler.
You need a chin check, fool.
Bana sen...
Looks good.
Bir dur bir dur. Bir dakika bir dur bir dur. Geleceğim bir dakika.
Hands on you, kid.
Çekil lan. Bak.
You just be hoeing for that devil.
Ya sen bana...
Franklin.
Ya telefon çal. Bir dur. Ya telefonum çalırken bak. Ben mahalle berberine geldim. Siz bana burada artistlik yapıyorsunuz. Oldu mu hiç? Yakıştı mı yani? Ben bir polisten kurtulup geleceğim. Hüsamettin abi dükkanı kızına bırakmış herhalde. Geleceğim. Şu polisten bir kurtulayım geleceğim. Zınk. Burası itfaiye merkezimiz. Kalbimdeki yangını da söndürebilir mi ya? Los Santos itfaiye polis geliyor. Hemen U-turn atıp şöyle yolumuza devam edelim. Hadi be polis be. Bir şey yapmadım. Adam bana sataştı. Sen geliyorsun beni arıyorsun ya. Hah. Bak, arabamı düzgünce park ediyorum. Bakın bana salça olmayın. Tamam mı? Az önce zaten biriniz dövdüm. Tamam. Bana bulaşmayın bakalım. İşim gücüm. Dostum senin benimle derdin ne ahbap? Senin lanet olası pislik ha? Babaanneni becerdiğim gelip burada bana laf yapıp kaybol gözümün önünden. Babaannesini becerdiğim. Sen ne bakıyorsun ha? Dostum herhangi bir problem mi var?
Sigara dumanın yüzüme geliyor. Farkında mısın? Rahatsız oluyorum ben. Hala karşında içmeye devam ediyorsun lanet olası ha? Hepinizi mahallede görmek istiyorum ama işte.
Let's see what you like.
Ablacığım merhabalar. Öncelikle şu saçıma birazcık şekil vermek istiyorum. Nasıl bir şekil olsun? 30 dolara şöyle bir şey olsun.
There it is, I think.
Tamam, şimdi de birazcık sakal ekleyeceğiz abla. Şöyle de bir şey ekle abi bana abla, pardon yanlış söyledim. <clears throat> Teşekkür ederim. Tam şimdi millete korku verecek tipte olduk. Tamam, teşekkürler. Sağ olun.
Thanks for stopping by.
Kendine çok dikkat et. Görüşürüz. Bir sıkıntı olursa bana haber ver. Ben buralardayım. Ahbap. Hala sigara dumanı yüzüme geliyor ahbap. Sigarayı kullanmayı değil. Yeşilaycı ol. Ben yeşilaycıyım. Bakalım şehirde neler dönüyor ha biz yokken.
Hey, darling.
Mahallemde suç istemiyorum.
Ever.
Ya beyefendi bakın. Hem suçlusunuz hem güçlüsünüz. Üstüne üstlük.
Oh, you want to get up?
Lütfen. Yani bakın. Lütfen. Para var mı? Yok mu? Tamam. Hayır ona değil. Ona değil. Hayır hayır tıra değil. Arabama atla. Arabaya atla. Hem suçlu hem güçlü arkadaşım ya. Bu ne böyle? Oo. Çok yakındı da. Oo, polisler bayağı var.
What the fuck?
Şu polislerden kurtulayım. Bundan sonra videomuzu da noktalarız arkadaşlar. Bu bölüm böyle ufak bir giriş. Mahallede birazcık nam salma. İki kişiyi dövdük. Bakın görüyorsunuz ki. Yani bunlar bize artistik yaptı. Biz de onların payını verdik yani. Mahallede bakalım kimin borusu ötecek. Şimdi bir sahile gidelim. Arabalardan bir sağ salim gidebilirsek. Sahilde de videomuzu iskeleye karşı bitiririz arkadaşlar.
Polislerden de kurtulalım. Buraya kadar izleyenlere gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım keyif alıyorsunuzdur ya da keyif almışsınızdır. Aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenip güzel yorumlarınızı belirtmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şöyle sahile gidelim hemen. <clears throat> Evet arkadaşlar, umarım buraya kadar izlerken keyif almışsınızdır. Şöyle deniz manzarasıyla. Bir sonraki yeni bölümde GTA 5 videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Sizleri seviyorum.
My bitch now.
Bak, bak, bak. Ben burada kapanış konuşması yapıyorum. Bak, bak. Dağılın. Dağıl bak gel. Sen de gel. Sen de gel. Dağılın. Yani bir bitmediniz. Dağılın. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.